Sayın seyirciler, iç savaştan etkilenen Suriyeli siviller için şurada gördüğünüz gibi briket evler yapılıyor. Türkiye Diyanet Vakfı Umuda Koşanlar Derneği'nin desteğiyle Suriye'nin kuzeybatısındaki İdlib'de savaş mağduru aileler için yüz briket ev inşa etti. Evler törenle ihtiyaç sahibi ailelere teslim edildi.
Esed rejiminin saldırılarında yuvalarını kaybettiler, derme çatma çadırlarda hayat mücadelesi verdiler. Bölgede huzuru sağlayan Türkiye'nin girişimleriyle başlarını sokacak sıcak eve kavuştular. Türkiye Diyanet Vakfı ile Umuda Koşanlar Derneği Suriye'nin İdlib ilinde savaş mağdurları için kolları sıvadı. Yapımına başlanan yüz briket ev tamamlandı. Evlerin teslimi için düzenlenen törende ihtiyaç sahibi aileler mutluluk, mutluluk yaşadı. Bölgede iki yüz elli aileye gıda, temizlik paketi, soba ve yakıt yardımı da yapıldı.